Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere FM Transmitter'dan bahsedeceğim. Ne gibi işlere yarar, ne gibi kolaylıklar sağlar bizlere. Onlardan bahsedeceğim video içerisinde. Peki benim buna neden ihtiyacım oldu? Öncelikli olarak bundan başlayalım. Biliyorsunuz aynı zamanda bir Volvo S40 kullanıcısıyım arkadaşlar. Volvo S40'da seyir halindeyken telefon görüşmesi yapmak istediğim zaman Bluetooth'la bağlantı kurabiliyorum. Ayrıca işte numaraları çevirerek telefon görüşmeleri sağlayabiliyorum. Bunlar dışında telefonumdan Spotify ya da YouTube tarzı şeyleri de aktif edebiliyorum. AUX girişi var çünkü. Onun dışında USB girişi var. Yine kolçağımın içerisinde. Oradan birçok multimedyayı aktif edebiliyorum, çalıştırabiliyorum. Yani kısacası müzik dinlerken ya da işte multimedya oynatırken çok da problem yaşamıyorum Volvo S40'ta. Fakat son zamanlarda evde daha çok Polo'yu kullanmaya başladık. Volvo parkta duruyor. Dedim ki hani ya bu araçta sadece işte ya gördüğünüz gibi CD çalarımız var ya da işte FM, EM tarzı frekans sağlayıcıları var, radyo gibi. Bunun dışında herhangi bir şekilde telefondan görüşme açısından aracı AUX'tur ya da işte Bluetooth'tur falan filan gibisinden bir bağlantı söz konusu değil. Onun için bu az önce saydıklarımın hepsini işte FM Transmitter bizlere sağlıyor arkadaşlar. Asonic markası denk geldiği için böyle bir sağlayıcıyı sizlere gösteriyorum. Onun dışında hani Asonic değil X No Name bir ürün de olabilirdi bu. Kutu içerisinde neler oluyor? Hemen sizlere onu göstereyim. Bir elimle zor olacak ama şimdi şu şekilde açalım bakalım neler var içerisinde. Şimdi bir bu çıkıyor. Transmitter'ımız. Bir de içerisinde garanti ve kullanım kılavuzu tarzı şeyler var. Başka da bir şey yok. Bunu buraya bırakalım. Transmitter nasıl bir şey onu göstereyim sizlere. Bildiğimiz bu hani çakmaklık girişinden şarj aletleri olur ya arkadaşlar. Onun gibi bir şey. Görüntüsü böyle. Ya bunu bilenleriniz muhakkak vardır ama bilmeyenleriniz için işte hani eğer böyle bir şey kullanmaya ihtiyaç duyuyorsanız yani güzel işe yarıyor. Ben de o yüzden sizlere hızlıca bunu göstermek istedim. Peki transmitter nasıl kullanılıyor? Şu üzerinde görmüş olduğunuz butonla telefon görüşmelerini başlatıp sonlandırabiliyorsunuz. Ya da herhangi bir şekilde Spotify'a bağlıysanız mesela şuradaki ileri ve geri tuşlarıyla Spotify'daki ya da YouTube'daki şarkıları buradan değişimini sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında şurada bir ekranı var zaten, az sonra sizlere göstereceğim. Yakından görmeniz açısından 3.1 amperlik bir burada güç kaynağı çıkışı var. Yani bu da telefonunuzu buradan şarj edebileceğiniz anlamına geliyor. Bir de şurada USB'miz var. Bu da şurada görmüş olduğunuz multimedya içerikli USB'leri buradan çalıştırabiliyorsunuz. Onun dışında bir de hemen yan tarafta gördüğünüz gibi bir tane micro SD ya da Evet. Micro SD olması lazım. Bir tane hafıza kartı girişimiz mevcut. Bu hafıza kartı girişiyle de içerisindeki multimedyaları hafıza kartından çalabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bunu nasıl çalıştıracağız. Bizim çakmaklık girişimiz burada. Çakmaklığımızı çıkarıyoruz. Onun yerine bunu bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yarım kontak yapalım. Ben bu konuda şanslıydım. Alırken dikkat edin lütfen. Yani eğer iç ambiyansta böyle bir hani ışık genel anlamıyla mavi ya da kırmızı, işte turuncu gibi takıntınız varsa benim gibi. Araç genel anlamıyla mavi ışıklardan oluştuğundan dolayı üstündeki ledimiz de mavi. O yönden benim için güzel artı bir puan oldu. Yani tesadüfen olan bir şey. Ama alırken buna dikkat edebilirsiniz. Mesela hani transmitter'da böyle ekstra olağanüstü özellikler olmuyor. Hani hepsi genel anlamıyla aynı özelliklere sahip oluyor. Kısacası şimdi bunun nasıl kullanıldığını sizlere anlatayım hızlıca. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda 108 konumunda bulunuyor. Şunu biraz kısalım. Şimdi arkadaşlar normalde 87,5 frekansıyla geliyor ama belki takip eden kullanıcılarımız biliyorlardır, abonelerim falan. Ben Ankara'da yaşamaktayım. Ankara'da da 87,5 frekansı dolu. Ondan dolayı da arkadaşlar ben hani bunu başka bir frekansa çevirmem gerekti. Şurada görmüş olduğunuz gibi üstünde 108 frekansı bulunuyor. Buna şöyle uzun uzun bastığınız zaman burada normalde 87,5 yanıp sönmeye başlayacaktı. Şuradaki butonu çevirdiğinizde de şu anda olmadı. Tekrardan göstereceğim sizlere. Şimdi şunun üzerine sürekli basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra buradaki gördüğünüz gibi 107.9, 8, 7 diye bu şekilde istediğiniz frekansı buradan ayarlıyorsunuz. Yani buradaki vericinizi yani transmitter'ınızı 108'e ayarladıktan sonra şuna basıyorsunuz. Bu artık 108 frekansında sizden yayın sağlamaya başlıyor anlamına geliyor. Sonrasında burada da gördüğünüz gibi 108'e geliyorsunuz. Ben bunu birinci kanalıma da kaydettim zaten şu şekilde. Evet, ding sesi geldi. 108'e kaydettim. Buradaki artık üzerinde ne bulunursa, yani Bluetooth'la görüşme olsun ya da işte Spotify, YouTube tarzı müzik gibi multimedyalarımı buradan artık şunu açarak duyabileceğim anlamına geliyor. Şimdi sizlere copyrightsız, hatta no copyright'lı bir şeyler bulmam lazım göstermek için. Evet, no copyright'lı bir şarkı çalalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu tür ihtiyaçlarınızı buradan bu şekilde karşılayabilirsiniz. Bunu da bu şekilde şu üzerine USB alanı var. Buraya takarak kullanabiliyorsunuz.
USB driver mode.
Duyduğunuz üzere. Bluetooth'la herhangi bir şekilde uğraşmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bluetooth'unuzu telefonunuzdan aktif edin. Yeterli. Her araca bindiğinizde zaten ben buradayım diye sizlere bir uyarıda bulunuyor. Üzerinden çıkarmanıza da pek gerek kalmıyor. Hani zaten kontağı kapattığınız zaman şöyle göstereyim. Kendi de kapatmış oluyor. Bu arada artık sizlere bunu tanıttığım üzere bunu da çıkarıp atabilirim. Evet, sizlere anlatacaklarım kısacası bu kadardı. Belki böyle şeylere ihtiyacı olan birileri varsa eğer, yani mümkünse uygun yollu bir çözüm olduğu için arkadaşlar kesinlikle alabilirsiniz. Ben memnun kaldığım için yaklaşık bir haftadır da kullandığım için sizlere anlatmak istedim. Evet, videomu eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Bu arada kanala da abone olmayı her seferinde hatırlatıyorum. Unutmayın, rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, dikkat edin, hoşça kalın, bay bay.